Gecenin hangi saatine denk geldi bu kez bilemiyordum. Zaman kavramını kaybetmiştim. Uyandığımda yatağımdan doğrulamıyordum. Kan ter içerisinde kalmış vücudumun sakin olmaya çalışan hali ürkütüyordu beni. Karanlık odamın tavanında oluşan biri birinden garip şekilleri takip etmekten yorulan gözlerimin fal taşı gibi açıldığını bile sonradan fark etmiştim aslında. Göz kapaklarımın ağırlığından fark ettim ki gözlerimin bilinçsizce kapanmış olmasına rağmen hatırlamaya çalışmamın bana bir faydası olmuyordu. Gözlerim tavanda asılı duran şekillere veremediğim anlam, kalbimin çırpıntılarına daha farklı ritim yüklüyordu. Bu korku idi sanıyorum. Ama her zamankinden çok daha farklı. Ayağa kalkmanın mümkün olmadığını beni direyemeyen ayaklarımın güçsüzlüğünden anlamıştım. Gözlerimi odanın karanlığına teslim olmuş derinliğin içinde gezdirdiğimde, kulaklarımı tırmalayan nefes alışveriş hırıltılarımdan başka her şeye çok uzaktım. Usumu zorluyor, bir anlam yüklemeye çalışıyordum. Ama kafamın içinde takatsiz kalan vücudum kadar çaresizlik içinde aciz kalmıştı. Fark ettim ki direnmeye çalışmanın hiçbir faydası olmayacaktı. Kendimi gecenin kömür karasındaki derinliğine bıraktım. Artık ben de odamın sessizliğindeki o derinliğin bir parçası olduğumu fark etmiştim. Düşünmemeye çalışmam, beyin arkasındaki düşünce profilime baskı yapmaya çalışıyor, zamanın benimle eşgüdümlü hale gelmesi için sanki sürenin dolmasını bekliyordum. Canım müthiş bir dürtüyle kahve çekmişti. Elbette yanında bir de sigara. Kendime gelebilmemin, kafamın içindekilere bir anlam yükleyebilmemin en iyi formülü hep bu olmuştu. Bu kez de aynını yapabilmek için son bir gayretle yatağımdan hamle yaptım.
Odamdan mutfak koridorunda yalın ayak ilerlerken bitmeyecek gibi gelen düşünce yorgunluğum bana dağdaki bir patika yolun zorluğunu, karanlıkta yol bulabilmek için mehtaba ne kadar ihtiyaç hissedebildiğimi hatırlatmıştı. İlaç gibi gelmişti ilk yudum ve beni kendime getiren cigaramdan bir fırtlık nefes çekiş. Ciğerlerimdeki boşluğu dolduran dumanın içimdeki o belirsiz anlam yükleyemediğim öfkeyle dudaklarımdan ayrılışını hissetmek farklı bir duyguydu. Ağzımın içi kahve telvesinin bıraktığı o titrak tada teslim olmuştu adeta. Kendime gelmiştim. Beni gecenin bir anında uyandıran korkmuş çelişilerimin neydi bilemiyordum. Ama şimdi yaşamıştıkları hayatın açmazlarını biraz daha net düşünebiliyor, bazı şeylere bir anlam yükleyebiliyordum. Sevdanın derin bir kuyu olduğunu, içine düştüğümüzde asla çıkamayacağımızı, tıpkı bazı yolların geri dönebilmek için çok dar olduğu gibi. Güneşin güne hakim olması, geceye hükmedeninse yıldızlar kadar gerçek olabileceğini ama biliyordum ki savuracak bir şeyler bulamayan rüzgarların ne anlamı olacaktı ki? Beni gecemde karanlığın soğuk ter kokan dehlizlerine savuran, uykularımı korkutan düşlerim gibi. Beni korkutan o düşlerim gibi.